Araştırmacılar insan beyninde başkalarının duygularını anlamaya yarayan hücreler olduğundan bahsederler. Bunlar ayna nöronlardır. Ayna nöronlar bizlerin başka birinin davranışını ya da duygusal tepkisini gözlemlediğimizde bu davranışları kendi deneyimimiz gibi içselleştirmemize ve anlamamıza yardımcı olur. Halk arasında bu yüzden çevremizdekilerin enerjisi bizi de etkiler derler. Bu durum çocuklarımız için de geçerlidir. Ayna nöronlar çocuklarımızın bizim ya da çevresindeki diğer kişilerin davranışlarını taklit etmelerine ve empati kurmalarına olanak tanımaktadır. Dolayısıyla da çocuklar bizim gergin davranışlarımızdan, problem odaklı olup suçu aramamızdan ya da çözüm odaklı olmamızdan, huzurlu olmamızdan etkilenirler ve bu davranışları içselleştirirler.